Değerli kardeşlerim, Bir Kutup Yıldızları programında yine sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta hatırlayacaksınız, Hocaefendi'nin hac yolculuğunu konuşmuştuk ve hakikaten bin dokuz yüz altmış sekizin Mart ayı, o bahar ayı Hocaefendi için bir vuslat, bir kavuşma ayı olmuştu. Sevgilinin köyüne yaptığı yolculuk her şeyin ötesinde bir değer taşıyordu Hocaefendi için. Çünkü içinde biriktirdiği aşklar, sevdalar, özlemler, e, yani artık yani dayanılmaz bir hal almıştı ki Hocaefendi e, sürpriz bir şekilde e, bir e, müdür odasındaki masanın üzerinde aşkla, iştiyakla, özlemler gözyaşı dökerken birdenbire e, telefon ve telefonun karşısındaki ses, bu sene hacca gidecek üç görevliden biri sizsiniz diyecekti. Hakikaten Hocaefendi e, gerek Kabe'de gerekse Ravza-i Tahire'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda duyduğu o hazzı, o saadeti e, kelimelerin e, kelimeler, kelimeler ifade etmekten aciz. Ama o kendi beyanıyla diyor ki, o gün cennetin sekiz kapısı açılsaydı ve bana haydi gir deselerdi, ben müsaade eder misiniz? Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda kalmak istiyorum derdim diyor. Evet, hayallerimizin, havsalarımızın alamayacağı bir şey ama Hoca Efendice bir tavır. Ancak büyük kametlerin, büyük insanların ifade edebileceği, söyleyebileceği sözler bunlar. Şimdi o hac Hocaefendi için çok bereketli oluyor. Hakikaten oradan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgi çekirdeklerini, sevgi tohumlarını getirip Anadolu yiğit, yiğitlerinin yüreklerine ekmek için fırsat kolluyor. Uçak Ankara'ya iniyor. O sene Diyanet üç görevli gönderdiği için birisi Hocaefendi ve İzmir Müftüsü Ahmet Karakullukçu yanında bir iki Hocaefendi ile birlikte e, hocamızı Ankara'ya almaya gidiyor. O akşam e, Ankara'da bir talebe evinde kalıyorlar. Bu e, onların ilk gördüğü bir şey. Ahmet Karakullukçu Hoca ilk defa görüyor. otuz otuz beş kadar bir pırıl pırıl üniversite öğrencisi e, bir akşam bir evde, gözden gönülden ırak bir evde sohbet ediyorlar, ders yapıyorlar, geleceğe ait konuşuyorlar, planlar, projeler yapıyorlar. Bu onun o kadar çok hoşuna gidiyor ki İzmir'e doğru gelirken Hoca Efendi'ye biz de İzmir'de böyle bir şey yapsak nasıl olur, bir ev tutsak.
Hocaefendi, hocam çok iyi olur ama fakat imkanımız yok diyor. Ben kirasını karşılayacağım, söz veriyorum diyor. Ve düşünebiliyor musunuz? O gün bin dokuz yüz altmış sekiz yılı bir bahar günü, bir tek evi tutacak, kirasını ödeyecek imkan yok. Şimdi bazen insanın aklına geliyor ya, Ya Rabbi senin ne kadar sonsuz nimetlerin var, ne kadar şükretsek azdır ya Rabbi. Hani hadisi kutsi'de mâ lâ aynun ra'at ve lâ üzünün semiyat ve lâ hatar alâ kalbi beşer. Ben salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hayallerin yetişmediği nimetler hazırladım diyor ya. Yahu bin dokuz yüz altmış sekizlerde Anadolu gençliği birbirini kırarken, birbirini öldürürken, sokaklarda kan gövdeyi götürürken ve o günlerde bir tek ışık evini döşeme imkanı yok iken bugün dünyanın yüz altmış yüz yetmiş ülkesinde şu yıldızlar topluluğuna bir bakar mısınız Allah aşkına ya? Bu nasıl bir lütuf ya? Tarihte eşine benzerine çok ender rastlanan bir muhteşem fütuhattır bu. Bir gönül fethidir bu. Bir yürek fethidir bu esasında. Yahu bu nimetin gerçekten kadrini bilmek lazım. Buralara kolay gelinmedi. Gözyaşları ceyhun edildi. Gecelerin siyah zülüfleri ıslatıldı. Seccadeler ıslatıldı. Kürsülerden gönüllere coşkun ırmaklar gibi duygular, düşünceler aktarıldı. Ne sevdalar dile getirildi o kürsülerde, o gecelerde, o tahta kulübelerde. Ne hayaller dile getirildi. Ne yalvarışlar, ne yakarışlar, ne inleyişler dile getirildi. Bütün bunlar kolay olmadı biliyor musunuz? Bütün bunlar kolay olmadı. Hoca Efendi'nin bir vaazını hatırlıyoruz ya, hani vaazını hatırlıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatıyor. Onun koruyucusunun Allah olduğunu anlatıyor. Ama Gavres denen bir adam geliyor işte e, bir düşman e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılıcı ağacın dalına asılı, o ağacın altında uyuyor. Bir peygamber uyuyor. Gavres geliyor, o kılıcı alıyor, peygamberimizin başucuna dikiliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi uyandırıyor. Gözlerini açıyor peygamberimiz. Başında bir düşman askeri, elinde kılıç. Diyor ki Gavres, benim elimden şimdi seni kim kurtaracak diyor. İşte Hoca Efendi'nin Hakikaten asr-ı saadeti çiçek çiçek, yaprak yaprak açtı Hocaefendi, diriltti, gözlere, gönüllere adeta o gül devrini soktu ya da o gül devrine insanları alıp alıp fevç fevç götürdü gerçekten. Hoca Efendi'nin orada bir işte Allah deyişi var ya, benim elimden seni kim kurtaracak? Allah diyor, cami inliyor. Allah sesleri koro halinde arşı titretiyor adeta. Evet. Toprağında bir tek rüşeymin bitmediği, gökte bulutun bir damla yere indirmediği yıllarda kim bu baharı diriltecek? Kim bu bahçeyi diriltecek? Allah diriltecek. İşte bakın bugün dünya bir gül bahçesine, bir çiçek bahçesine döndü, dönüyor ve dönecek Allah'ın izni inayetiyle. Ama biz bu işin arkasında durmamız lazım. Dün güçlü omuzlar bu işi aldılar, buraya kadar getirdiler. Bundan sonra bundan sonra sizler bu işi alıp götüreceksiniz. Ta kıyamete kadar elden ele, dilden dile, omuzdan omuza bu kutsal emanet taşınacak Allah'ın izni inayetiyle. İşte o ilk dershane. Tepecik'te bir ev kiralanıyor. Kirasını Ahmet Karakullukçu Hocaefendi veriyor. Halıları Kestane Pazarı Camii'nin o sene halıları değişmiş. Eski halılardan e, parçalarla götürülüp orası döşeniyor. Şimdi söz sözü açıyor da yani hakikaten bunu da geçemeyeceğim. Hocaefendi kırk sene sonra belki de Amerika'ya gittiğinde bir gün abilerden birisine diyor ki biz o gün ilk dershaneyi Kestane Pazarı Camii'nden e, aldığımız o halılarla, eski halılarla döşemiştik ya, içime dert oldu diyor. O gün onu ödeyememiştik. Halbuki o insanlar onu oradaki vakfa, oradaki derneğe, o camiye bağışlamışlardı. Biz o eski halıları, e, çıkartılmış bir yere istif edilmiş halıları depodan aldık. O talebe evini döşedik onunla. İçime sinmedi diyor. Şu kadar bir bedeli parayı al götür, o derneğe bağışta bulun, makbuzunu da al diyor. Ya Rabbi, bu nasıl bir incelik? Bu nasıl bir zarafet? Bu nasıl bir kılı kırk yarma Allah aşkına? İşte böyle olunca hizmette bu kadar gelişiyor, bu kadar büyüyor ve bu kadar insanlar ışığa koşan kelebekler gibi o cazibeye, o ışığa koşuyorlar. O ışık evlerinde kimler kalıyor? İlk Abdullah Aymaz abiler, hepiniz tanıyorsunuz. Merhum Doktor Hüseyin Reçber abiler, Adile ablanın damadıydı. Atalay abiler, Ali Candan abiler o evin ilk talebeleri oluyorlar. Hocaefendi sık sık o eve geliyor. O arada dersler yapılıyor, sohbetler yapılıyor. İnsanlar o eve davet ediliyorlar, çağrılıyorlar.
Ve bir gün Hocaefendi o evde sohbet ederken, ders yaparken İşaretül İcaz'dan Koca Yusuf da orada, pek çok abiler e, orada. E, konu şeye gelince, ey Habibi Şefik, ey Şefiki Habib bölümüne gelince duvarlar oh sesiyle inliyor. Evet, o gün Allah sesine, Resulullah sevgisine duvarlar bile ne kadar hasretti ki o hasretle, o özlemle gerçekten duvarlar titriyor ve duvarlar inliyor. Bunu oradaki insanların hepsi duyuyor ve hepsi işitiyorlar. Sabahlara kadar yapılan sohbetler, sabahlara kadar yapılan dersler, o ev gerçekten çok bereketli oluyor. Sonra Buca'da bir ev açılıyor. Sonra Bornova'da, sonra e, fakültelerin yanlarında, üniversitenin e, yakınlarında fakülte evleri açılıyor ve birdenbire e, katlanarak büyüyor evler, gelişiyor o evler ve hakikaten insanlar o gün evlerindeki odaları boşaltıyorlar, odaların eşyalarını boşaltıyorlar, büfelerini boşaltıyorlar ve o evler döşeniyor. Ben yetmiş beşte İzmir'e geldiğimde kaç ev vardı ama bilemiyorum tam sayısını. Bir hayli artık evimiz vardı. Sadece bulunduğumuz semtte üç beş tane ev vardı. Nokta durağında işte Gültekin apartmanı, az ileride Aydınlık apartmanı, Çeşme dershanesi falan. Sadece bulunduğumuz muhitte bile beş altı tane artık ev vardı. Ama bu evler asıl İzmir'de, Bornova'da, üniversite öğrencilerin olduğu yerlerde her bir ev bir fakültenin şubesi gibi çalışıyor adeta, ofisi gibi çalışıyor ve oradan öğrenciler sürekli oralara getiriliyor. Hocaefendi erkenden gidiyor, ders saatinden erken gidiyor, onlara yemek yapıyor. Daha sonra belki de bulaşıkları pek çok defa kendisi yıkıyor. Ama o eve gelen insanlar hakikaten yepyeni bir duygularla geriye dönüyorlar. O evler hakikaten e, inanılmaz bir hizmet veriyorlar o yıllarda ve İzmir artık o evler İzmir'de, Bornova'da, Hatay'da, e, Karşıyaka'da bir arı kovanı gibi çalışmaya başlıyor. Evet, kovanlar bala durmaya başlıyor. Şimdi e, bir gün e, Turgutlu'da bir Osman Aykut abimiz, Allah rahmet etsin, e, bir hayli yaşlanmış, e, çocuklarına diyor ki yahu beni bir mütevelliye götürün. Çok özledim. Evet. Mütevelliler özlenir değerli kardeşlerim. Sohbetler özlenir. Bir gün gelecek, evet. Bugün koşarak gittiğimiz o derslere gidemeyeceğiz. O sohbetlere gidemeyeceğiz.
O mütevellilere gidemeyeceğiz. O muavenet toplantılarına gidemeyeceğiz. Arzu etsek de gidemeyeceğiz. O günler gelecek. Bu ayaklar yürümeyecek. Bu gözler görmeyecek. Ve bir gün bütün bütün toprağın altından seyredeceğiz. Ama işte getiriyorlar çocukları mütevelliye ya da bir arkadaşımız, abimiz. Ya diyor, Hoca Efendi'yi çok özledim. Bir bağlasanız da görüşsek. Telefon çevriliyor. Hocam ben Osman, hocam ben Osman, hocam ben Osman. Bana hocamı verin, bana hocamı verin. Hoca Efendi, kiminle görüşüyorum? Aradığın kişiyle diyor. Hoca Efendi'nin sesini tanıyor. Tam altı dakika, yedi dakika tek bir kelime etmeden. Hoca Efendi ahizenin öbür tarafında, o da bu tarafında hıçkıra hıçkıra ağlıyorlar. Ertesi günde vefat ediyor. Hoca Efendi diyor ya bir sözünde, eğer diyor bana o gün orada bir izin verilirse ben Osman abiyi almadan cennete gitmem. Vefatını duyunca da o kadar ağlıyor, o kadar ağlıyor ki. Yani ölürken bile vedalaşıyor. Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum hocam. Ben gidiyorum. Ertesi gün vefat ediyor o telefon konuşmasından sonra. Hoca Efendi'ye diyorlar ki neden Osman abiyi bu kadar seviyorsunuz hocam? Bir gün diyor düşünceli bir şekilde oturuyordum. O çıka geldi. Hocam bir derdim var senin. Dert çok. Hayır, senin özel bir derdin var. Önemli değil. Hayır hocam söyle. Buca'daki dershanenin kirasını ödeyemedik. Ev sahibi çıkın diyor. O, o insan bir yıllık kirayı ödüyor. Dünyalar Hoca Efendi'nin oluyor. Ya Rabbi, o yıllarda bu insanlar, yani köyden, kasabadan, yani Turgutlu'nun köylüklerinden bu insanlar, Allah bu insanların içine nasıl bu hizmet aşkını, şevkini vermiş. İsimlerini şimdi anmaktan imtina ettiğim nice insanlar gerçekten bağlarını, bahçelerini, imkanlarını yani hizmete nasıl sunmuş bu insanlar?
Şimdi hakikaten bu evler o kadar bereketli oluyor ki adeta hani böyle e, nebulozların, galaksilerin atomlardan, e, zerrelerden meydana geldiği gibi işte hizmet bugün büyüdü, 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 büyüdü. Samanyolları oluştu, galaksiler oluştu, dünyanın her yerinde yıldızlar topluluğu oluştu ama fakat o evler, o ışık evleri bu hizmet yıldızlarının, galaksilerinin atomları gibi, zerreleri gibi hizmet verdiler. Hani e, asr-ı saadette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin döneminde artık Müslümanlar Kabe'nin hariminde ibadet edecek, e, ibadetten men ediliyorlar. Kırlara çıkıyorlar. Orada da rahat bırakmıyorlar. Müslümanlara saldırıyorlar, tasallutta bulunuyorlar. Hatta bugün kıyasıya bir kavga oluyor Müslümanların üzerine üzerine gelindiğinde ve dayanamıyor Abdurrahman, Abdurrahman bin Avf gibi insanlar. Fakat tam da bunu fırsat biliyorlar ya, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye geldiğinde üzerine çullanıyorlar. Sen nasıl bizim arkadaşımızı döversiniz? Siz kim oluyorsunuz? Hangi güçle bunu yapıyorsunuz? Üzerine çullanıyorlar. Neredeyse peygamberimizi öldürecekler. Sarığını çıkarmışlar, boynuna dolamışlar. Peygamberimizin yüzü mosmor olmuş, nefes alamaz hale gelmiş. Eğer bir ses, bir nefes uzaktan haykırmasaydı belki de orada hayatına son vereceklerdi. Ama bir yiğit ses, kıyamete kadar hiç susmayacak bir ses. Etaktulune raculen en yekule Rabbi Allah. Rabbim Allah dediği için mi bir insanı öldürüyorsunuz sesine? Herkes dönüp oraya bakınca peygamberimizi o zaman bırakıyorlar. Ama bu defa ona çullanıyorlar. O ses kim? O ses sıddık bir ses. Samimi bir ses. Hazreti Ebubekir'in sesi. Linç ediyorlar, komaya sokuncaya kadar dövüyorlar, yüzü gözü parçalanıncaya kadar dövüyorlar, demir ayakkabılarıyla çiğniyorlar bedenini, vücudunu, bir kan çuvalı haline getiriyorlar, sedyeye koyup evine öyle götürüyor akrabaları. Gecenin kim bilir kaçında gözlerini açınca ilk sorduğu şey, o nasıl? Oğlum, bütün bunlar onun yüzünden başına gelmedi mi senin diyor. İç şu şerbeti, biraz damarlarına can gelsin diyor annesi. Hayır, vallahi ondan bir haber almadan bir yudum bir şey almayacağım diyor. Git diyor. Hazreti Ömer'in kız kardeşi Müslüman ama kimseye bildirmiyor. Git ona diyor, Fatıma'nın evine, ona sor, onda bir bilgi vardır diyor. Gecenin bir yarısında Hazreti Ebubekir Efendimizin annesi oraya geliyor.
Kapıyı çalıyor. Gecenin bu vakti. Bir tedirginlikle açılıyor kapılar. Buyurun diyor. Ben Ebu Bekir'in annesi. Ebu Bekir peygamberden soruyor. Bende bir bilgi yok ama seninle birlikte gelebilirim diyor. Yine tedbir. Ne yapsın? Hazreti Ebu Bekir'i öylece görünce bir çığlık, bir feryat. Kim yaptı bunu sana? Nasıl kıyarlar böyle sana? Allah onların ellerini kollarını kırsın. Nasıl kıydılar? O nasıl diyor yine Hazreti Ebu Bekir. Annesine bakıyor. O var diyor, konuşamam. Annem diyor iyi bir kadındır. Ondan bir şey çıkmaz diyor. Peygamberimiz hayatta ve sağ deyince gözünde gönlünde ne varsa salıyor kanlı yaşları. Beni ona götürün diyor. Gecenin bir vaktinde Mekke sokaklarında sürüye sürüye Peygamberimizin yanına götürüyorlar. Peygamberimizi görünce öyle kendisini kucağına atıyor. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem onu ilk defa öyle görünce o kadar üzülüyor, o kadar üzülüyor ki Peygamberimizin üzüldüğünü görünce üzülme ya Resulallah diyor. Benim pek bir şeyim yok. Sadece o demir ayakkabılarla ezdikleri yerler biraz acıyor diyor. İşte ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman kardelenlerin korunabilmesi için bir sığınak, bir liman arıyor ve e, Erkam bin Ebi Erkam'ın İslam'ın ilk bağış evi olan, bağışladığı o evi bir ışık evi yapıyor ve artık Müslümanlar gizli gizli orada toplanıyorlar. Müslümanlık orada anlatılıyor. Gelen vahiyler orada duyuruluyor. Yeni insanlara orada Müslümanlık anlatılıyor. Orası bir arı kovanı gibi çalışıyor. Sonra orası Medine'ye geçince orası e, bir mabede değişecek, e, mabede e, dönüşecek. Peygamber mescidi olacak. Bin metrekarelik bir alanda Müslümanların hepsini alacak. Orada bir mektep de oluşacak. Yatılı gece mektebi de oluşacak. Ashab-ı Suffa dediğimiz Suffa mektebi de oluşacak. Ama işte orada Safa Tepesi'nde başlıyor. Asırlar hep o ışık evlerle aydınlanmış. Abdülkadir Geylaniler, Şah-ı Nakşibendiler, asırları aydınlatan o yıldızlar işte o hep ışık evlerinde yetişmişler. Kur'an o evleri anlatırken Nur suresinde fi buyutin ezinallahu en turfa ve yuzkara fiha ismuhu ve yusebbihu lehu fiha bil gudu vel asal. O meçhul evler, bilinmeyen evlerde Allah gece gündüz anılmasına izin vermiştir diyor. Ve hemen bir altındaki ayeti kerime de Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. O evlerdeki insanlar öyle yiğit oğlu yiğitlerdir ki, er oğlu erlerdir ki e, ne alışveriş, ne ticaret onları onları Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoymaz. Onlar öyle insanlardır ki yekâfûne yevmen, öyle bir günden korkarlar ki tetekallabu fîhil kulûbu vel ebsâr, gözlerin ve gönüllerin döndüğü o günden korkarlar. İşte o evlerde yetişen yiğit oğlu yiğitler böyle insanlardır. Dünya nereye doğru giderse gitsin, dünya yüzüne ne kadar gülerse gülsün ama o insanın içi kan ağlar ve bir günden korkar ve titrer. Bir gün Allah'ın huzuruna çıkacağını düşünür ve hayatını mahşere yürüyor gibi yaşar. Ve işte üstadımız o ışık evlerini bazen gökyüzüne kurmuş, gökyüzü kulübelerinde. Hocaefendi bazen işte bir caminin penceresine kurmuş. Bazen Darül Hadis'te bir odacığa dönüşmüş. Ama İzmir'de bu yavaş yavaş Tepecik, Buca, Bornova ve oralarda artık hakikaten arı kovanı gibi işlemeye başlamış o evler. Hocaefendi gidiyor, yemeklerini hazırlıyor, belki bulaşıklarını yıkıyor, sohbetlerini yapıyor. Her bir fakültenin sohbetini kendi yapıyor Hocaefendi. Ve ben bin dokuz yüz yetmiş beşte İzmir'e geldiğimde e, İzmir Yüksek İslam Enstitüsü için e, orada o evde kalırken gerçekten hani dışarıda, çarşıda, pazarda ya da okulda kendimizi oraya atmak için koşardık. Niye? Hakikaten orada ötelerden tatlı tatlı gelen esintiler vardı ve başımızda bir abimiz vardı, İbrahim abimiz, Allah selamet versin. Gecenin bir saatinde kalkar, evin loş ışığında ya da sokak lambasının pencereye aydınlattığı o ışıkta seccadesini serer, namaza durar. Sabah topluca sabah namazı kılınır. Arkasından topluca tesbihat yapılır. Arkasından yine topluca sabah dersi yapılır. Aman Allah'ım, gerçekten unutulmaz anlar. O evlerde projeler konuşulur. O evlerde geleceğe ait hayaller konuşulur. O evlerde e, mahallenin çocuklarına neler yapabiliriz, etraftaki insanlara neyi nasıl anlatabiliriz, onlar konuşulur. Yani hakikaten o evler bir insanlık laboratuvarı gibiydi. O evlerde titizlik vardı, o evlerde temizlik vardı, o evlerde düzen vardı, tertip vardı. Her pazar günü ya da cumartesi günü hafta sonu temizlik yapardık. Bizim her birimize bir görev verirdi. Sen şu odayı, sen şurayı, sen şurayı. Ama her hafta kendisi bizzat, bizzat banyo ve tuvaleti kendisi alırdı. Ya Rabbi, nasıl bir şey? Nasıl bir şey?
Hakikaten biz o evlerde gerçekten çok şey öğrendik. Ve şimdi bugün geldiğimiz nokta itibariyle görüyorsunuz. O gün bir ev, Sungur abinin, Fethullah kardeş, yani İzmir'de hiç evimiz yok, bir tane ev açsak dediği günler. Ve arzusunun, hayallerinin gerçekleştiği günler ve bugün dünyanın yüz altmış yüz yetmiş ülkesinde evler yurtlara, yurtlar okullara, okullar kolejlere dönüştüğü günleri yaşıyoruz. Rabbim hizmetimizi kıyamete kadar devam ettirsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim. E, haftaya bir başka konuda e, buluşmak üzere. Hoşça kalınız.